Reiki 1. Aşama ilk kapı ve ilk basamak olması itibariyle farklı bir alana geçiş aşamasıdır. Aslında ışık yolculuğunun ilk aşaması olan birinci aşama inisiyasyon, yani uyumlanma yoluyla gerçekleşir. İnisiyasyon gerçekleştikten sonra metotlar ve bir takım uygulama pratikleriyle bir arınma süreci başlar. Birinci aşama kişinin benden kendine doğru yaptığı bir yolculuktur. Öncelikle kişinin kendini sorguladığı ve yepyeni bir farkındalık alanına geçtiği aşamadır. Bu sorgulamalar felsefi temelli olduğu gibi aynı zamanda enerjisel boyuttaki sorular da olabilir. Ne gibi? Örneğin ben kimim? Ben neden bu dünyadayım? İnsanın varoluşu nelerden oluşur? Enerji katmanlarım nerelerden oluşur? Yaşam amacım ne? Neden buradayım? Gibi soruların farkındalıkla ortaya çıktığı bir süreçtir. Demin de dediğim gibi birinci aşama kişinin benden kendine doğru yaptığı çok içsel bir yolculuktur. Bu aşamada düzenli olarak kısa ve uzun metotlarla reiki uygulamaları yapıyoruz ve çakra eşitleme çalışmalarıyla da enerjimizi bedensel ve enerji beden katmanlarında dengeli bir hale getirmeyi hedefliyoruz. Birinci aşamada teorik eğitim ve inisiyasyon tamamlandıktan sonra kişi kendi yolculuğunda rehberinin de yardımıyla ilerler. Bu süreçteki sorular aslında kişinin cevabını bildiği sorulardır. Dolayısıyla bu süreç aslında bir farkındalık sürecidir. Reiki birinci aşamayı aldıktan 3 ay sonra kişi hayatını gözlemlediğinde hayatına Reiki'yi katmadan önce ve hayatına Reiki'yi kattıktan sonraki hal ve gidişatındaki döngüsel farkı algılar. Reiki birinci aşama Reiki'nin bakış açıma göre en önemli aşamasıdır. Kişi birinci basamak, birinci kapıdan geçişle insanın ışık yolculuğunun farkındalığına varır. Varlığını yepyeni kozmik, varoluşsal bir alanda yeniden deneyimler, yeniden algılar, yeniden yapılandırır. Bu nedenle Reiki birinci aşama inisiyasyonu hem inisiyasyonun yapısı gereği hem de aşamaların içindeki en önemli nokta ve taş olması itibariyle çok önemlidir. Kişi Reiki birinci aşamayı aldıktan 3 ay sonra ikinci aşamayı almaya hazırdır.
Bununla birlikte kişinin hayatının sonuna kadar Reiki birinci aşamada kalarak yine Reiki'nin enerjisinden, gücünden faydalanması mümkündür. İkinci aşamayı almak gibi bir zorunluluk yoktur. Kişinin kendine ve başkalarına Reiki uygulayabilmesi için birinci aşamayı alması gayet yeterlidir. Burada biraz gönlümüzü dinleyerek yolda yol almak daha iyi olur. Sizler de bu birinci aşama, birinci kapıdan geçmek isterseniz eğer bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca Reiki ve Reiki uygulamaları hakkında videolarımdan haberdar olmak için de lütfen kanalıma abone olun. Işığınıza sahip çıkın, sevgiyle kalın.